Merhaba. Arduino mikro denetleyiciler dersinin bir ödev uygulamasında yine beraberiz. Bu uygulamamızda daha önce e, Arduino'muzu e, bilgisayarımıza bağladık, e, programını kurduk ve e, Arduino'muzun kaç numaralı portta olduğunu tespit edip onu seçtik. Arduino'muzun modelini seçtik ve e, şimdi şunu e, yapmaya çalışacağız. Ee, bizim bir P I R dedektörümüz var. Yani dijital bir sensör herhangi bir hareket algılandığında bize bir sinyali veren bir sensörümüz var. Bunu Arduino ile nasıl kullanabiliriz? Şimdi Arduino'muzun dijital olarak bir ya da sıfır sinyali gönderme kapasitesi var. bir ya da sıfırı okuma kapasitesi var. Bir de sıfır ile iki yüz elli beş arasında analog okuma yapma kapasitesi var. Bu dijital bir sensör. Hareket algılandığında bir, hareket yoksa sıfır veriyor. Dolayısıyla e, bunun şurada da yazılı üç tane bağlantısı var. Bilmiyorum kamerada net gösterebilecek miyim ama e, üç tane sarı uçlarda şurada yazıyor. Bakın V C C out ve G N D. Ne yapıyoruz? G N D'yi sıfıra bağlıyoruz. Arduino'nun sıfır ucuna. E, V C C'yi beş volta bağlıyoruz. Ve bir tane de hareket algılandığında bize bir vermesi için bir çıkış ucu var. Onu da herhangi mesela ben yediye bağlayayım. Şimdi tabii bunu e, bu sinyali okuyabilmek için ne yapmamız lazım? E, dijital bir okuma yapmamız lazım. Bu dijital okumayı yapıp e, kodumuzda e, buradan bir sinyali hareket algılandığı zaman böyle bir e, bir sinyali geldiğini, hareket yokken de sıfır sinyali geldiğini nasıl e, görebiliriz? Bir led bağlayabiliriz. E, ya da seri porttan bunu sürekli okuyabiliriz. Ben her ikisini de yapmak istiyorum. Ee, mesela on üç numaraya bir led bağlamak istiyorum. Hareket algılandığı zaman bu led yansın. Ama şu anda henüz kodum yazılı değil. Bunun için bir kod yazacağız. Ee, yeni bir kod açıyoruz. Şimdi ben e, setup kısmına ledimi yak söndür yapacağım için on üç numara bunu output yazıyorum. Bir de dijital olarak bir sinyal okuyacağım için bunu da yediden okuyacağım. E, P I R sensörümden. Bunu da input yapıyorum. İki tane sinyalim var. Bir de e, L E D'i yakmakla beraber seri porttan şuradan Arduino'dan e, sinyal gelip gelmediğini gözlemlemek için de e, buraya e, serial begin yazmam lazım. Serial begin ve Arduino'nun sinyal gönderme hızını yazıyorum. Şimdi e, devremizde Dijital olarak bir sinyal okuma işlemi yapacağız. Dijital olarak oku. Nereye oku? yediyi oku. Çünkü yedi numara neydi? Bizim girişimizdi. Şöyle yapıyoruz. Eğer dijital olarak yediyi oku, bu okuduğun sinyal high ise, high sinyali okuduysan o zaman bir işlem yap. Okumadıysan başka bir işlem yap diyeceğiz. Bu basit bir if else yapısı. İki tane işlem söz konusu. Birincisi dijital olarak hareket algılandıysa sensörden, diğeri de algılanmadıysa. Algılandıysa ne yapılsın? Şöyle biraz daha geniş, e, ferah yazmaya çalışayım. Algılandıysa mesela <clears throat> digital write L E D'imize bir sinyal gönderelim. on üç high L E D'imiz bir parça yansın. Delay beş yüz. Yarım saniye, yani bir hareket algılandıysa hatta yarım saniye kısa, beş saniye yansın. beş bin milisaniye. Dolayısıyla beş bin milisaniye sonra L E D'imiz beş bin milisaniye boyunca L E D yanacak. Sonra tekrar bir daha hareket var mı diye kontrol edilecek. Eğer tekrar kontrolde hareket yoksa o zaman digital write L E D'imizi şimdi söndürelim. Low diyoruz. Ve hareket yoksa sürekli e, tarama yapmak yerine yüz milisaniyede bir hareket var mı diye taraması yeterli. yüz milisaniye bekle, sonra tekrar tara. Yani burada ne yaptık? İki işlem. E, sinyal varsa var mı diye bak, hareket sensöründen gelen. Eğer high sinyali geliyorsa L E D'i yak, beş saniye bekle. Yoksa e, L E D'i sönük vaziyette zaten ya da söndür, e, daha önce yanıksa ve yüz milisaniye bekleyip sonra tekrar bir arama yap. Bununla beraber bir de e, seri porta aynı bilgiyi gönderelim. Seri porta serial print L N, yani bu bilgiyi yaz ve alt satıra geç anlamında. Hareket algılandı yazdıralım. Hareket algılanmadığında da e, bir şey yazdırsak mı ki? Evet, bunu tabii şöyle diyelim. Hareket şöyle hareket yok yazdıralım. Hareket yok. Ama tabii o zaman şunu biraz daha artırabilir. Çünkü sürekli saniyede on sefer hareket yok yazacak burada. Biz bunu üç yüz yapalım. Ee, üç yüz saniyede bir hareket yok, hareket yok, hareket yok, hareket algılandı.
Ee, tabii şimdi e, bu sensör nasıl çalışıyor bu sensör? Hareketi algılar, algılayınca bir veriyor. E, ne kadar süreyle bir veriyor? Onu şuradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle şurada bir zaman ayarı var. E, onu biraz düşürürsek kısa süre bir verir. Onu biraz yükseltirsek uzun süre bir verir. E, bir tane zaman ayarı var. Bir tane de e, gece gündüz ayarı var. Hani hangi karanlıkta e, çalışacak. Şimdi bu devremiz, bağlantımız bu kadar. Çok basit bir bağlantı. Artı, eksi ve sinyal çıkışı. Kodumuz bu şekilde. Ee, sadece bir sefere mahsus yapacağımız kısım giriş ve çıkışımızı tanımlamak, seri haberleşmeyi başlatmak ve normal vakitte sürekli olarak yapacağımız işlem ise yedi numaraya bak. Eğer sinyal varsa L E D'i yak ve seri porta bilgi ver. Sinyal yoksa L E D'i söndür ve seri porta bilgi ver. Bunu Arduino'muza yükle diyoruz. Yüklemeden önce tabii kaydetmemizi istiyor. Biz buna e, Arduino P I R diyelim. P I R sensör kodu olsun. Bunu bakınız çalışma derleniyor. Arduino'ya yükleniyor. Ve yüklendikten sonra ben şuradan seri portu açıyorum. Bakınız hareket yok, hareket yok, hareket yok. Ee, sensör benim ters tarafında, yani ben arka tarafında olduğum için hareketi görmüyor. Şimdi bir e, hareket yapmaya çalışalım. Evet, bakın elimi oraya götürür götürmez ne yaptı? Hemen e, kamerada gözükmedi benim. Hareket algılandı diyor. Mesela benim elimi şu anda ne yapıyor? Algılıyor. Elimi çekiyorum. Hareketsiz durmaya çalışıyorum. Evet, hareket yok diyor. Elimi tekrar koyuyorum. Hareket algılandı. Elimi tekrar çekiyorum. Tabi hareket algılandıktan sonra beş saniye bekliyor. Dolayısıyla onu ben kasıtlı yaptım. İstediğimizde yapabilirim. Bu hareketle biz ha bir de özür dilerim, L E D'i takmayı unuttuk. on üç numarayı da bir L E D kodunu yazdık değil mi? Tekrar bakıyorum, kusura bakmayın. Evet, on üç numarayı da yakıp söndürüyoruz ya, onu unuttuk takmayı. Aslında kod var, Arduino'da çalışıyor. Şimdi on üç numaraya şu L E D'imi de takayım. Hareket algılandığı zaman L E D'in yandığını da göreceğiz burada.
Ee, ama kodda bir şey yanlış yazmışım. Yakarken on üç numara yak demişim. Sonra yediyi söndür demişim. yedi değil on üç numara söndürülmesi gerekiyor. Çünkü hareket olunca yandı ama hareket bitince sönmedi, e, sönmedi. Hemen oradan hatamı fark ettim. Şimdi bakın şu anda L E D yanmıyor. Şu anda L E D sönük vaziyette ve hareket yok. Elimi getiriyorum. L E D yandı ve hareket algılandı yazdı. Elim buradayken L E D yanıyor ve hareket algılandı yazısı devam ediyor. Ama elimi çektikten biraz sonra e, L E D sönecek ve hareket yok yazacak beş saniye sonra. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Buraya bir L E D değil de bir röle bağlarsam istediğim devasa cihazları da bu hareket sensörüyle rahatlıkla e, açıp kapatabilirim. E, hatta internete bağlanıp hareket algılandığı zaman Arduino ile e, ya da benzer bir mikro denetleyici kartıyla internet üzerinden kendime bir e-posta, bir sinyal rahatlıkla gönderebilirim.